اللي قاله صحيح. امسكوا واحد تركي وموظف عزيز أوغلو بيدينهم، جاي يلغي الاتفاقية.
Bizden tarafsın öyle mi?
Kimseden taraf değilim. Savaşa lanet olsun. Ben barıştan yanayım komutanım. Ne yapacaksanız yapın artık.
Madem öyle kanıtla.
العسكر الأمريكي جاي، تحاصرنا.
لمبو هدول بالحقوني. Yürü.
يلا يا شباب، يلا يلا اطلع اطلع بسرعة، شوي شوي، ديروا بالكم ديروا بالكم،
اطلع اطلع. لا من هنا من هنا.
Ya asker!
بسرعة بسرعة.
يلا نطلع من ورا. İtasarına. Ayyub! İlhakuni! من هنا! بسرعة! استعجلوا!
Abla, ağlıyor musun?
Ağlamıyorum Kavi.
İyi öyleyse. Aç avucunu. Bak ne var burada. Hepsini sana getirdim. Yemeyeceğim mi? Ama çok severdin.
Sevmez miyim? Sağ ol.
Kareli defter almaya çıkmıştık Dilan ablamla. Dönüyorduk. Leblebi şekeri alalım dedim. Ne yapacaksın şeker diye bir bağırdı bana. Tutturuksun diye bağırdı. Zilan ablamı götüreceksin deyince o zaman kızmadı. Hazar abi de seviyor mu leblebi şekerini?
Bilmem. Hiç sormadım.
Gelince sorarız.
Seviyor mu sevmiyor mu kendisine sorarız.
انتبهوا!
Arkadaşlar, ellerinizi tetikten çekmeyin. Etrafı kollayın. Düşman her an saldırabilir. Eyüp!
Eyüp burada!
Azizoğlu, siz çocukla bu tarafa gidin. Biz sizi koruruz hadi.
Tamam.
Yalayım şu. La tuakfu etlakınlar. Tabu.
Zilan, yemek vakti kızım. Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç.
Aman yarabbi, ne oldu? Ne yaptın eline böyle?
Ben bozdum, ben tamir ettim.
Kendine etmişsin kızım. Başka adam mı yoktu yapacak? Kan içinde kalmış elin. Bak ne hale koymuşsun güzel elini. Yok yere hem de. İçinin yarası daha çok acıyor değil mi kızım? Hazar'ı geri getirecek olsa, döktüğün yaşta, akan kanın da helal. Ama bil ki boşuna üzersin kendini. İnsanoğlunun hıncı sel olmuş akar. Kini duman olmuş boğar. Ama böyle kuyruğunu kısıp pusmayacaksın Zilan. Umudu elden bırakmayacaksın. Baban askere gittiğinde karnım burnumdaydı. Resul'e gebeydim. Gün doğdu, gün battı. Yazdı, güz oldu. Ama babanı salmadılar. Tam bir sene yüzünü görmedim. Hasreti kara çıban gibi yüreğimi deşti. Ses etmedim. Kan kustum, kızılcık şerbeti içtim dedim. Dayandım. Nasıl dayandın dersen, şu gökteki yıldızlar gibi içimde pırpır eden bir yer vardı. Ben o umutla hasreti yendim. Sonra da baban çıktı geldi. 2 gün haber gelmedi diye yüreğini bu kadar daraltma.
Eyüp niye burada?
Gidecek yeri olmadığı için. Eyüp yeğenimdir. Ağabeyimin tek oğlu. O gece ablası Fatma nişanlanacaktı. Eyüp çok mutluydu. Ona da yeni elbiseler alınmış. Damat da cebine epeyce yüklü harçlık koymuştu. En çok da ayakkabılarını sevmişti. Anasının dediğine göre sabaha kadar ayakkabılarına sarılarak uyumuş. Sabah bana geldi. Oyuncak tabancasına fişek alacağım diye tutturdu. Olmaz oğlum işim var dedim, dinletemedim. O kadar çok istiyordu ki kıramadım. Birlikte çarşıya gittik. Fişekleri aldık. Fatma'ya da bilezik. Ucuzundan, sahte. Epey oyalandık çarşıda. Kasabaya döndüğümüzde donup kaldık. İşgal kuvvetleri kasabayı bombalamıştı. Eyüp elimden kurtulup eve koştu. Ev yoktu. Fatma, anası, ağabeyim. Ağabeyim yoktu. Hepsi ölmüşlerdi. Eyüp 3 gün uyumadı. Yemek yemedi, konuşmadı. O koca aileden bir o, bir ben kaldık. Anlayacağın aziz oğlu, onun da benim de gidecek yerimiz yoktur. Önce evimizi aldılar bizden. Şimdi de topraklarımızı almak istiyorlar. Ama evimizi de toprağımızı da vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz aziz oğlum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.